Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun zamandır videosunu çekerim dediğim, kendimce neden bu projenin önemli olduğunu anlatırım dediğim Wideangel projesini sizlere aktarmak istiyorum. Healthly Hoca zaten ayrıntılı olarak bahsetmiş. O videoda aşağıda bırakacağım. Ben bu projenin, şimdi Healthly Hoca zaten projenin advisor olduğu için her şeyine değinmiş. Ben kendimce bunun neden önemli olduğunu ve nereden gördüğümü söylemek istiyorum. Wideangel'ı ilk olarak Engin Altan Düzyatan'ın bir videosunda görüp ondan sonra Wideangel nedir diye bakarken daha fazla projeye dahil olmamın en büyük sebebi tabii ki de beni cezbeden noktanın Healthly Hoca'nın projeye dahil olmasıyla oldu. Kendisi advisor olarak ekibe dahil oldu. Ve şu anda e, bence N F T konusunda e, her zaman emin adımlarla ilerleyen, geçen günlerde yine videosunu hazırlayacağım. Çok güzel e, binlerce dolar para kazandırdığı bir koleksiyonun ardından böyle güzel bir projede advisor olarak rol alması bence çok önemliydi. Şimdi Wideangel ne? Hepimizin bilmiş olduğu gibi hepimiz zaman zaman yabancı diziler, zaman zaman sinema dünyasındaki önemli veya bize göre güzel dizileri, filmleri takip ediyoruz. Buradaki önemli nokta şu. Kendince yeterli bilgi birikime sahip kişiler bazı zamanlar fon bulamadığı için proje yaratamıyor. Şimdi bunu en rahat gören kişilerin kim olmasını beklersiniz? Tabii ki de sektörün içindeki Engin Bey, Birand Bey, Umut Bey, Ercan Bey gibi sektörün dinamiklerine hakim kişiler. Şimdi böyle kişiler bir araya gelerek, hemen burada şeyi de gösterelim. E, kurucu ortakları olduğu bu projeyi gerçekleştirmeye karar vermişler. Bu projede white paper'a ilk geldiğim zaman buradaki fonlamanın nasıl olacağını görmek için ekranda görmüş olduğunuz kısma gelmiştim. Zaten beklediğim nokta buydu. Sektörde bir açık var. Örnek vermek gerekirse YouTube'da dizi yaratıp e, elindeki kıt kanaat e, imkanla ardından e, Türkiye'deki önemli kuruluşlardan büyük bütçeler alıp dizisini büyüten çok fazla ekip var. Ama YouTube'da da şu anda tutunabilmek kolay değil. Wideangel'ın amacı da şu anda investorlardan ve oluşturmuş oldukları fondan burada e, content producer, yani bir şey yaratmak isteyen kişilere fon sağlayıp oluşan fon sonucunda, oluşan fon değil özür dilerim, e, bu content producer'ın e, ürettiği içerikle elde edilen geliri tekrardan yeni e, üreticilere ve investorlara dağıtmak. Şimdi hepimizin aklına birçok soru geliyor. Ya buradaki döngü nasıl olacak? Yüzdeler nasıl belirlenecek? Çok güzel noktalar. Az sonra zaten ben de bunun için bu videoyu çekiyorum. Kendimce bunlara değinmek isteyeceğim. Benim için ilk önemli nokta şu. Biz bu projeye nereden dahil olabiliriz noktası var. Çünkü isimler çok büyük. Engin Altan Düzyatan olsun. Birand Bey olsun. Umut Tanyolu ve Ercan Bey gibi daha birçok kişi var projede. E, deneyimi ve bilgi birikimi çok fazla olan. Bu kişiler bu projeye dahil olmuş ama biz nasıl dahil olabiliriz sorusuna tabii ki de Founder N F T kısmı var. Founder N F T projenin ilk başında projeye bir fon sağlamak için yapılmış olan e, bir N F T. Görmüş olduğunuz gibi Diamond var elli bin dolar. Gold var on altı bin dolar yanlış bilmiyorsam. Yani bayağı yüksek veya beş bin dolar. Tam hatırlamıyorum, yanlış olacak Gold'un fiyatı. Bizim için önemli olan nokta bronz şu anda bence. Çünkü bin dolar bile çok yüksek bir bütçe. Bronz bin dolarlık bir bütçe istiyor bunu alabilmek için. Şimdi önemli olan nokta şu. Biz bu N F T'yi aldık. Electus. Ne yapacağız diye sorarsanız benim de aklımdaki en büyük soru buydu. Aşağıya doğru indiğimizde bakın. Zaten bu soruyu bakın direkt cevaplayabilmek için görmüş olduğunuz bölümü direkt, e, ana sayfaya koymuşlar. Bakın beni en cezbeden nokta tabii ki de, e, token noktasında Vico token, kendi tokenları. E, Vico token'a whitelist hakkı tanımaları. Şimdi ilk soru şu. Bu whitelist'te sınırsız alım hakkı mı verecek bana yani? Ben bir N F T'ye sahibim. İstediğim kadar alabileceğim. İşte burada en önemli nokta şu. bin dolarlık bir N F T aldıysanız bunun yüzde ellisiyle bakın. Yani beş yüz dolarlık bir alım hakkına sahip olacaksınız Vico Token'da. Şimdi Vico Token'ı Seed'den alacaksınız. Seed ne demek? Projesine güvenen ve bunu anlatabilen ekiplerin yatırımcı alabilmek için Seed, yani en temelden ucuza token satarak kendilerine bir bütçe yaratıp projenin gelişmesi için imkan tanımaları. Burada da Vico Token'ı bizler en, e, baştan yani seed bölümünden alabileceğiz. Biz bunu görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sıfır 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 bir dolardan aldığımızı düşünelim. Bu launch edilmeden önce satışa sunulduğunda, hani önceden pre-launch denen satışlarda bu seed'den sonra satım. Yani örnek veriyorum on katına, bazen yirmi, bunu otuz katına satan kişiler bile gördük. Biz bunu buradan almışken daha zaten piyasaya launch edilmeden on kat yapmış oluyoruz. Bakın bu çok yüksek bir oran. Buradaki önemli olan nokta miktardı. Ekip miktarı yüzde elli ile sınırlandırmış. Sizin yapmış olduğunuz, e, yatırım, yani N F T'nin ücretiyle. Hemen bunun ardından launch edilince de zaten proje görmüş olduğunuz gibi direkt yüz x yapıyor. Bu normal bir şey olarak hesapladım. Şu anda I C O'larda dönen miktara göre. E burada görmüş olduğunuz gibi o kadar fazla, e, artısı var ki. Yani gelecek olan tokenlara airdrop, görmüş olduğunuz starlarla beraber buluşma, e, yani o kadar fazla avantajı var ki buradaki avantaj da şu aslında. Ortada bir çıkmaz var. Bir, e, fon yaratıp, e, yeni gelecek projeleri fonlamak istiyor ekip ve buradan çıkacak, e, değerlerde siz söz hakkına sahip olabileceksiniz. Nasıl? Sizin katma değer yaratmış olduğunuz bir proje bu fonlar sayesinde, e, belli güzel projelerin oluşmasına imkan tanıyacak. Bunun dışında görmüş olduğunuz gibi aktrislerle buluşma, özel davet, özel etkinliklere davet edilme gibi birçok faydası var. Bunlar beni projede en fazla cezbeden nokta. Tekrar altını çiziyorum. Yani siz evet tekrardan söylüyorum. Burada yapacak olduğunuz bronz N F T'sine yapacak olduğunuz yatırım az değil. Ama unutmayın ki şu an ekibin çok büyük bir şeyi var. Nasıl diyeyim? Ee, değeri var. Bu değer kolay bir değer değil. Yani Engin Altan Düzyatan bu projeye dahil olmuş. Bu projede adını kötülemek hiçbir zaman istemez. Zaten az sonra bırakacağım. Pazar günü de Bir e, Twitter'da bir, onu da az sonra linkini göstereceğim. Konuşma var. E, o konuşmaya gelen kişiler de gayet mükemmel. O da burada. Onu da şuradan gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi Twitter Space. Bakın bu Space'e mutlaka katılın. Bu Space'te olan kişileri görüyorsunuz. Engin Altan Düzyatan, Birand Tunca, Umut Tanyolu. Bunun dışında gerçekten Türkiye'de isim yapmış çok kaliteli isimler var. Yani Heathly zaten projenin şu anda başında, yani advisor olarak rol alıyor. Oğuzhan Koçaklı, e, Genesis D A O'ya bir gidin bakın. Yani yüz yetmiş bin tane takipçisi olan Altcoin Türk'ün C E O'su olsun. E, yine Diamond Hand D A O'nun kurucusu var. E, Coin Society'nin founder'ı var. Ama benim için burada en önemli kişiler söylemiş olduğum gibi Oğuzhan Hocam. Kendisini çok severim. Yine Uykusuz Trader, çok fazla takip ederim kendisini ve yukarıda görmüş olduğunuz kişiler. Bu eventin yaratıcı, yaratacağı etkiyi mutlaka sizler de takip edin. Aşağıda bir de tabii ki de ne bırakacağım? Link bırakacağım. Bu da görmüş olduğunuz gibi seksen kişiye verilecek olan whitelist. En yüksek e, hakka sahip, daha doğrusu nasıl diyelim? En fazla kişiyi davet eden Gleam'deki puana sahip kişilere de yine whitelist verecek on kişiye. doksan tane burada e, whitelist tanımlanacak. Bunlara değindik ama bir şey unuttuk. Bu white şeyin sınırı kaç N F T'nin? Tabii ki N F T'nin sınırı yanlış bilmiyorsam şuradan da hesaplayabiliriz. iki yüz elli tane silver var. bin iki yüz elli de burada var. bin beş yüz yaptı. bin beş yüz on yedi. Gold'da on yedi taneymiş. bin beş yüz on yedi kaç yaptı? bin beş yüz yirmi tane N F T var. Ee, bu da gayet güzel bir miktar. Bakın N F T olarak. Size sadece şunu söylüyorum. Ortada yapmış olmak için bir N F T yapılmamış. N F T'lerin çok büyük şeyi var. E, faydası var. Ve N F T'ler belli bir değer noktasında ortaya konulmuş. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şimdi Diamond kategoride N F T'ye sahipken havuzun yüzde on birine sahipsiniz. Ödül, ödül havuzunun. Aşağıya doğru indiğimizde e, burada görmüş olduğunuz kısma geldiğimizde bronza sahip olursanız ödül havuzunun yüzde kırk altısına sahipsiniz ama bin iki yüz elli tane N F T var. Örnek vermek gerekirse üç bin U S D T ile whitelist hakkına sahip olup Silver kategoride bir N F T alırsanız havuzun yüzde otuz altısını iki yüz elli kişiyle bölüşeceksiniz. Bu da oran olarak zaten yatırmış olduğunuz miktarı rahat rahat çıkartabileceğinizi gösteriyor. E, buna e, değinmemizin en büyük amacı ne? Çünkü N F T'nin belli bir katma değeri yaratması gerekiyor. Yakın zamanda yine Healthly Hoca'nın, Heathly Hoca'nın bahsetmiş olduğu bir proje var. Hem <laughs> kısa sürede yapmış oldukları yatırımı çıkarttılar. E, Moonsama gibi bir proje. Onun da videosunu çekeceğim. Bunu çekmemdeki amaç ne? Hem bu kadar büyük, e, isme sahip kişilerin, e, bu projede çok büyük hype yaratacağını düşünmem. İkincisi Heathly Hoca'nın bu projede dahil olup advisor olarak bulunması. Üçüncüsü hemen onu da Üçüncüsü görmüş olduğunuz gibi şu an whitelist dağıtmaları. Bunu sizlere aktarmak istedim. E, bu gibi değerler var. Benim için bu projeyi önemli yapan en önemli etken, tekrardan bahsediyorum. Birçok projelerin dumplanmasına sebep olan sorunun şimdiden ele alınıp ona göre tedbir alınması. İkincisi de şu an sinema sektöründe bulunan ve kanayan yara olarak adlandıran fonlanamama, önemli kişilerin, önemli projelerin, kendince değer yaratacak olan projelerin fon bulamadığından dolayı kaybolmasının önüne geçmek. Ben bunun ileride çok değerli olacağına inanıyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaç da e, Wideangel <laughs> dendiğinde ileride bak bu projeyi bahsetmiştim demem. Ve şu anda Discord'da çok az takipçileri var. Buraya girip whitelist kovalayabilirsiniz. Hep söylüyordunuz whitelist nasıl alabiliriz diye. Şu an bin tane takipçisi var. Güzel yazılar, eventlerde etkinlik gibi konular sayesinde whitelist alabilirsiniz. Benim anlatacak olduklarım bu kadar. Sorularınızı bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.